Merhabalar, Türkiye Klinikleri TV'nin bugünkü programında Birlikte Mümkün platformunu konuşacağız. Hocam bu Birlikte Mümkün platformu nedir? Nasıl bir ihtiyaçtan doğdu? Biraz içeriğinden bize bahsedebilir misiniz?
Temel felsefe hep birlikte aynı konu başlığı altında kuvvetli, güçlü yanlarımız yanı sıra ilerlemeye, geliştirilmeye açık yönleri de birlikte tartışarak çözümler oluşturmak.
SMA tarama programının hedefi de zaten egzon 7 ve 8'in, özellikle egzon 7'nin homozigot delesyonlarını hedefliyor. Dolayısıyla oradaki hedeflediği kısmı bakabiliyor ama SMA hastalığının tek nedeni bu değil. Ve bu platform bize faydası da bu. Aileleri eğitebilmemiz için bir yardımcı bir platform olacaktır. Her türlü platforma da destek vermek gerektiğini düşünüyorum.
Bugünkü yayınımızda Birlikte Mümkün platformunu ve SMA'yı konuştuk. Bir başka yayında birlikte olmak dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.